Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. LGS 2022 tayfa Yenilmezler sınıfımıza hoş geldiniz. Sen de bir yenilmez olmak istiyorsan eğer yapmam çok basit. Abone olman yeterli. Ücretsiz bir şekilde abone oluyorsun. Tıklıyorsun, bu kadar. Başka hiçbir şey yapmıyorsun. Tabii ki videonun hemen altında like butonu var. Oraya bir like'larsan sen de bize destek olmuş olursun. Ve lütfen ama lütfen LGS 2022 için durumlarınızı, hedeflerinizi yazın, şu yorumu patlatın. Herkes yoruma yazsın hedefini. Hocam ben Kabataş, İstanbul Erkek, İzmir Fen, ne olursa ne Çağlaoğlu, bilmiyorum ne gelirse aklınıza, hedefiniz neyse lütfen yazın. Bir tane, iki tane, üç tane fark etmez. Hedeflerinizi sıralamanızı istiyorum. Okul olabilir, yüzdelik dilim olabilir, puan olabilir. Fark etmez. Hangisini istiyorsan onu yazmanı istiyorum. Neden? Çünkü 2022 tayfanın hedefini görmek istiyorum ya. Bir yazın bakalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar, biz biliyorsunuz ki takip edenler vardır. Çok çalışıyoruz, çok. Yani YouTube'u çok fazla kullanıyoruz. LGS 2022 tayfa için. Tabii ki buradan LGS 2021 tayfaya selam söylüyoruz. Kalbimiz onlarda, onları da çok seviyoruz. Onlar için de çalışmalara devam edeceğiz. Biz gördüğünüz gibi gerçekten canı gönülden çalışıyoruz. Çünkü biz işimizi seviyoruz. Sizlere bir şeyler katmak istiyoruz arkadaşlar. Ve bu senede 2022 için gerçekten de çok çalışacağız. Planlar, projeler, bir sürü şey olacaktır. Ve bunu kaçırmamak adına yapman gereken tabii ki abone olman arkadaşlar. Şimdi biz bugün gerçekten önemli bir şey konuşacağız. Gerçekten çok değerli bir şey konuşacağız. Gerçekten de LGS 2022 kazanmak için büyük şeyler söyleyeceğiz. Ama şunu düşünme hocam ya sen ne diyorsun? Deme bunu. Sen mi tecrübelisin, ben mi? 2018, 2019, 2020, 2021. Bunların hepsiyle biz uğraştık. Ta tercihlerine kadar biz uğraştık. Hepsini biliyoruz. Ne yaşadılar, ne yaptılar biliyoruz. Eksikleri nelerdir biliyoruz. O yüzden sen eğer kazanmak istiyorsan şu sınavı, şu Hasan Hoca'nın dediğini yapman gerekiyor. Çok şey istemiyoruz ki. Çalışmanızı istiyoruz. Başka hiçbir şey değil. Hocam evet. Kolaydı hocam. Çok çalışmak kolaydı. Bu sıcakta oturacaksın da çalışacaksın hocam falan filan diyorsun. Evet, beni arkadaşlar canı gönülden dinlemenizi istiyorum. Şimdi öncelikle 2022 LGS için şunları önerebilirim. Hocam sınav zor mu olacak? Zor olacak arkadaşlar. Her sene artık daha zorluyorlar. O yüzden kolay olacak falan filan demeyeceğim. Daha da samimi, daha da gerçekçi olmamız gerekiyor bu konuda. Çünkü sizlerin daha iyi çalışması için. Şimdi öncelikle bizler çalışmaya nasıl başlayacağız? Tabii ki Ağustos ayında çalışma planlarını oluşturarak başlayacağız. Ne yapacağız? Tabii ki öncelikle matematik kısmından bitirebildiğimiz kadar matematik kısmıyla çalışacağız. Fendir, Türkçedir sizlere bırakacağız. Planlarımız da onlar olacaktır. Lütfen ama lütfen tembellik yapmak yok. Kritik nokta Ağustos ayı. Neden biliyor musun? Çünkü sen Ağustos ayı için Bir çalışma planı oluşturmazsan, bir düzen oluşturmazsan Eylül gelecektir. Okula alışma sürecin olacaktır. O tembelliği atma sürecin olacaktır. Bu da sana zaman kaybettirecektir. Bir bakmışsın o çalışma düzenini alıştırana kadar zaman geçmiş, sıkıntı olmuş, birinci dönem bitmiş. Birinci dönem geliyor, bitiyor, başlıyor, bir sürü şey oluyor. Ya hocam işte birinci dönem başladı, birinci dönem bitti, artık ikinci döneme başlayacağız. Ben şöyle çalışacağım, böyle çalışacağım, bana plan. Yok, o işlere geç. Eğer Ağustos ayında başlamadıysan, başlamayacaksan Eylül'de, Ekim'de, Kasım'da, Aralık'ta başlaman çok zor. Çünkü sen bir kere alıştırmışsın bünyeni tembelliğe. Bir kere alıştırmışsın sen bünyeni yatmaya, yattırmaya. Sen o bünyeyi nasıl kaldıracaksın da oturtacaksın, çalışmaya başlattıracaksın. Çok zor. O yüzden diyoruz ya, Ağustos ayı kırılma en önemli aydır. Aslında LGS'yi kazandıran ay arkadaşlar Ağustos ayıdır. Çünkü eğer gerçekten de sağlam bir şekilde başlayabilirsen, o düzeni gerçekten oturtabilirsen, o düzen şeklinde gidersen Eylül'de de düzenin oturacaktır. Ekim'de de, Kasım'da da, Aralık'ta da ta Haziran'a kadar bu düzen devam ettirilecektir. Çünkü sen başlangıcını çok iyi yaptığın için, başlangıcında sıkıntı yaşamadığın için bu sefer şu oluyor. Tamam, bünye istiyor artık. Ya bünye dönüp şunu diyor. Oğlum diyor yeter lan, ne yapıyorsun, oyun oynuyorsun artık. Artık ders çalış oğlum diyor. Yani bünye buna alışıyor artık. O yüzden arkadaşlar sizden ricam şu. Başlamanız Ağustos ayı sizin için başlangıç noktanız olsun. Başlamayanlar için söylüyorum. Başlayanları tebrik ediyorum. Başlayanlar var. Onları tebrik ediyorum. Biz de VIP sınıfında diyoruz ya, VIP sınıfında 2 tane sınıfımız var. Mükemmel. İlerliyoruz. Başladık biz onlarla. Yani YouTube'da da başlayacağız. YouTube'da da Ağustos'ta başlayacağız. Yani en erken ne kadar başlarsanız, ne kadar hızlı başlarsanız sizin için o kadar iyi olacaktır arkadaşlar. Ben dediğim gibi sizlere gerçekten canı gönülden destek olacağım. Ne isterseniz yapacağız arkadaşlar. Bilgi yarışması istiyorsunuz, yaparız. Oyun oynayalım, yaparız. Hocam şu konuda eksiğim var, yaparız. Hocam şu yeni nesil sorulardan bir soru çözelim ya derseniz yaparız. Yaparız da yaparız. Hiç canınızı sıkmayın. Oturacağız, pomodorolar yapacağız. Yazın Ağustos'un o sıcağında oturacağız, pomodorolar yapacağız. Neden? Bir şeyler kazanmak istiyorsak bir şeylerden fedakarlık etmek zorundayız. Nedir onlar? Yatmamız, kalkmamız, yememiz, içmemiz, bunların hepsinden fedakarlık yapacağız arkadaşlar. Evet, ben sizin başaracağınıza inanıyorum. Başlangıcı çok iyi, o adımı çok iyi atan biri gerçekten de başarmamak gibi bir durumu olmayacaktır. Yapacaksınız, başaracaksınız, biz sizin yanınızda olacağız. Ağustos ayı bizim için arkadaşlar kritik aydır. O kritik ayı çok iyi değerlendirmek zorundayız. Diyorum ya, eğer sen şimdi başlamazsan sonra da başlayamazsın. Sonra da sonra da sonra da sonra da başlayamazsın. Bir bakmışsın 4 ay kalmış, 3 ay kalmış, başını tutacaksın. Ulan ben ne yaptım diyeceksin.
Bunu yapanlar, bak bunu biz niye diyoruz biliyor musun? Çünkü çok fazla tecrübe edindik. Bu tür öğrencilerin sayısı çok fazla oldu. Ve birçok öğrenci de yani 300'ü geçemiyor. Ne bileyim 350 alanlar kısmı oluyor. 320-330 alanlar kısmı oluyor. Ama gerçekten de zamanında çalışıp sonuna kadar devam ettirenlerin çoğu istediği o liselere gidebiliyor. Hocam, efendim oğlum. Hocam ben nasıl başlayacağım? Mükemmel bir soru. Bakın her şey aslında bellidir. Matematikte yapman gereken bellidir. Fende, Türkçe'de, inkılap tarihinde, din kültüründe, yabancı dilde hepsi bellidir. Nasıl bellidir? Adam sana üniteleri veriyor. Diyor ki ben sana buradan soracağım sevgili çocuğum diyor. Sen de diyeceksin ki evet o zaman buradan sorulacaksa ben bunlara çalışayım. Hedef koyacağız. Günlük hedefleriniz olsun, çalışma planlarınızdaki o hedefleriniz olsun. Yazacağım ben sizler için, canınızı sıkmayın. Ağustos'ta tek tek diyeceğim ki arkadaşlar pazartesi şu çarpanlar ve katların bir kısmına bir bakın bakalım diyeceğim. Ve onunla ilgili ben size videolar atacağım ve sorular çözeceğiz. Ve matematik kısmında o şekilde halletmeye çalışacağız. 30 günde bütün konuları bitirme planımız var. Tabii ki daha verimli, daha böyle tekrar amaçlı olmak adına sene içerisinde sürekli kamplar oluşturacağız. Soru çözüm kampı, konu kampı, bir sürü şey. Ayrıntılı konu çalışmaları, bunların hepsini yapacağız. Yani ben arkadaşlar inanın elimden gelenin fazlasını yapacağım. Yani ben sizin için koşturacağım, çalışacağım, gayret edeceğim. Her şey sende bitiyor. Sen istersen olacaktır. Sen istemezsen, tembellik yaparsan şunu unutmayın arkadaşlar. Tembel insanların şu sözü vardır. Ya yarın yaparım. Bakın bunu diyenlerin, işini yarına bırakanların birçoğu tembel insandır. Ve tembel insanların birçoğu başlayamaz arkadaşlar. Bugün başlayacağım. Oğlum var ya kesin bugün başlayacağım. Bugün oluyor. Yani yarın oluyor. Ya işte yarın mı baş? Ya tamam hadi ya kesin var ya %100 yarın başlayacağım. %100 yarın başlayacağım. Öyle de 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 diyene kadar 3 ay, 4 ay, 5 ay geçmiş. Stresler artmaya başlıyor. Konular birikmeye başlıyor. Eğitim desen doğru düzgün eğitim yok. Sen kendin çalışmazsan, kendin eksiklerini tamamlamazsan olmaz güzel kardeşim, olmaz. Eğer bir şeylerin olmasını istiyorsan emek etmemiz gerekiyor. Ben ne diyorsam onu yapman sana faydalı olacaktır. İnan, çünkü biz gerçekten çok tecrübeliyiz. Belki 10 bin, 100 bin, 200 bin öğrencilerle beraber olduk biz o süreçlerde. Onlarla ilgili konuşmalar yaptık. Onlara taktikler verdik. Bunları boşuna yapmıyoruz çünkü biz biliyoruz bu işi. Anlaştık mı? Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Sizler artık bizim için yenilmezlersiniz. Yenilmezler sınıfımıza tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ağustos ayında başlıyoruz ve Haziran'a kadar, son ana kadar mücadeleye devam ediyoruz ve bu işi bitiriyoruz. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Güle güle. Kapatamıyorum.